Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kankalar Survive on ikinci bölümde beraberiz.
Ben Berk.
Gene yanımızda Berk var. Okul zamanında zaten görmüşsünüzdür. Videolar yüklendi mi daha bilmiyorum.
Şu anda ben ağaç kesiyorum. Görmüyorsunuzdur.
Evet, herkes kendi evini yapıyoruz biliyorsunuz.
Ben ben domuz çiftliği yapacağım.
yirmi Arkadaşlar e, maden kazmıştık on ikinci bölümde ama kaydedilmemiş.
Ben ben videoda video videoda video video çekmeden önce e, diamond buldum ben madene gidip altı tane.
Ne yani e, Diamond bulduk biz de altı tane. Tabii benim madenimden almış arkadaşlar, bu ben izlisi madenim inmiş. O diamondlar o yüzden benim oluyor.
Evet.
Benim madenimde. E, arkadaşlar Berk de kendine ev yapacak işte.
Ben domuz çiftliği yapıyorum.
dört kişiyiz. Okul zamanımız çok güzel oldu arkadaşlar. Şu anda beş altı bölüm çektik. Okul zamanı çok istediniz. Biz de çektik işte. Sürekli okulda yanıma geliyorlar, yeni bölüm çekin, yeni bölüm çekin diye. Biz de çektik işte. Üçüncü bölümde yüklenmişti. bir iki amatör de yapıldı. Kötü oldu yani. İki kişiydik orada. Çünkü benim e, eski bir kayıtımda oraya Batuhan gelemiyordu. Seyit, Seyit girmeyi deniyor. Batuhan atıyordu.
Batuhan ses geliyor bakma ya.
Neyse ben kendi evime gideyim arkadaşlar. Seyit'in zaten ev çok karışık. Normalde biz on üç, on dördü çekecektik.
Onlara videoyu durduruyorum. Tuvaletim geldi. Tuvalete gideceğim.
iki dakika videoyu durduruyoruz arkadaşlar. iki dakika Seyit arkadaşlar bir yere gitti. O yüzden e, Seyit'inkini ben yönetiyorum. Şu anda damını.
Ben evi yapayım mı?
Kendi evimi göstereyim lan size.
Kanka ben evi nereye?
Bir dakika Berk. En son sandığıma bakıyordum. Arkadaşlar yeni sky'ım. Daha güzel oldu. Yeşil bıraktık.
Bu kimin evi?
Neresi?
Benim.
Şu Batuhan'ın.
Şu.
Orası maden. Şurası benim evim.
Kimin?
Ne? Burası maden maden.
Kimin?
Gir Batuhan'ın. Girme girme. Şey göstereyim sana dur. Girme girme oraya girme dur. Berk girme. Şurada, şurası benim evim. Şuradaki yana git. Şuradan git.
Burası senin evin.
Tamam şurada Seyit'inki var. Sen de şuradaki toprak, şuradaki, bak şimdi sen de buradaki toprakları kaz, buraya ev yap.
Burada bunlar var.
Onları boş ver. Onları ben kapa kapat onları gitsin boş ver. Biz oradaki her şeyi aldık. Orayı sen evin üstüne gelse bir şey olmaz. Neyse. E, neyse arkadaşlar ben videoyu durdurun diyecektim. Seyit Ali geldi. Al Seyit.
Kanka ben...
Dur Berk ben dur Berk bir dakika ben ikimize de kürek, kürek yapıp geliyorum.
Kimde kürek var?
Ben de tuvalet yapayım bari.
Gel,
Ben, çift, ben domuz çiftliği yapıyordum.
domuz çiftliği yapıyordun. Domuzları nereden buldun? Game Mode'dan kesin aldın.
Hayır.
Ne yaptın?
Bak orada çitler var.
Arkadaşlar, arkadaşlar gerçekten diamondları Game Mode'dan almadık. Ben katayım dur.
Muammer.
Ben videodan önce Game Mode'dan alsak bile söyleriz size.
Aynen gerçekten sonraki arkadaşlar.
Ama bu sekiz Survival serisini tekrar başlatırsak, yani sıfır on dört sıfır noktaya başlarsak kayıtı ben de kuracağız. Çünkü Seyit'in arada bir e, oynuyormuş. İşte Diamond'ları oynamış işte. Gelseniz lan belki yardım edin ya.
Tamam ben.
Çocuk ev yapmak için yardım edin.
Tam bende iki tane kitap var.
Dur, dur benim madenimin oraya kadar dur kazak. Şöyle şurasına kadar kaz bak.
Bir dakika ben kürek yapacağım da e,
Gelsen evin yeter ya şu kadar ev.
taş arıyorum. Yok demir kazma, demir e, kürek yapayım mı demir?
Toprak kazı zaten yani, yap istersen. Kazdık.
Yok de, yok.
Zaten e, buraya da şey yapacaktık. Köprü yapacaktım ben.
Taş yapsaydım. Heh, varmış zaten benim.
Buraya şehir kurak lan, yardım edin de. Şehir kurak buraya. Köy kurak buraya, köy. Köyümüz, köyümüz.
O taş değil. Heh.
Çık lan oradan. Çık dedim sana oradan. Çık. Bak bak Batuhan. Çık lan. Kilitlerim ben seni buraya. Çık lan.
Nerelere kazıyoruz?
Oradan bir şey alırsa seni döverim yalnız.
Şuraya kazayım mı?
Nereye gidiyorsun?
Buraya. Ben belki ikide bir Batuhan sanıp duruyorum ya.
Ya polis sky'ını görmüyor mu adamı? Batuhan yapmış nedense Burak oynayan sky'ını aldı. Burak abinin sky'ını aldı. Pardon belki yanlış vurdum, Batuhan'a vuracaktım.
Şu madene bakabilir miyim ya?
Ya bir şey yok zaten. Orası lava kadar lava var aşağıda. Bir şey yok.
Aynen Batuhan'ın bulduğu bir maden var.
O madendeki her şey de bitti zaten. Biz Batuhan'a girdik aldık her şeyi.
Ya yine maden yapacağız mı?
Bu madeni kısadan kapatak, boş ver artık, bir şey kalmadı onun içinde.
Yok Muammer abi şurada, şuralarda bir yerlerde hazır maden olacak. Neredeydi o tabela?
Tamam boş ver, boş ver, gel buraya gel.
Oraya oraya gidelim, tamam mı?
Tamam sonra gideriz.
Nereye koymuştum unuttum hemen onu.
Tamam ben buraları kazıyorum hadi. Kaç dakika oldu Seyit Ali?
Dört tabii ki de.
Arkadaşlar kanalda ne zamandır video atmıyorduk. Ne zamandır video çekmiyorduk. Bugün dördümüz birleşek dedik, öyle video çekek dedik. Belki kanalda var. yirmi, yirmi, yirmi bir video, bir abonesi var. İki tane kanalı var.
Birisinde üç tane var.
Bir tanesi üç, bir tanesi de bir abonesi var. Ama belki artık sen öbür kanalına video atamıyorsun.
Hı.
yirmi bir, belki sen video çekmişsin sekiz saniyelik. Evet arkadaşlar. Video bitti. İzledim onu. Evet arkadaşlar diyorum, video bitiyor. Ya, yanlışlıkla çekmiştin ya o videoyu.
Yani iki saniyede.
Hı.
İşte o video.
Ben yapayım.
Hani oynayacaktık ya.
Ben şuraya bir tane ev yapayım.
Heh, orada işte çit.
Bak evine başlardık sen de.
Heh, hazır maden işte burada.
Sana işte ne güzel yer kaldı.
Batuhan. Maden. Batuhan ya.
Aa burada.
Tabii burada.
Daha girmeyin girmeyin girmeyin, akşam olacak, eve gelin.
Tabii ki de burada bu.
Kim?
Batu ma benim iki
Herkesin yatağı var mı?
Benim yok.
tane benim iki tane evim vardı. Bat sana vereyim istersen Berk.
Bakayım benim evde de varsa belki vereyim dur.
Benim bende iki tane.
Tamam Berk'e versene, benim evimde yoksa bakayım. Var mı? Benim evimde yok. Berk'e ver, Batuhan Berk'e verin.
Ben
Şimdilik o zaman Sete vermeye gerek yok. Yanına geleyim mi?
Batuhan sen de git yününü şeye ver.
Gel gel. Gel gel.
Berke. İki saniye evde kalsınlar bugünlük.
Berk gel lan buraya.
Hadi beyler ben yatağıma yatıyorum.
Geldin, neredesin? Altta
Yukarıdayım.
Üst kat, üst kat, üst kat, üst
mı üstte mi?
Yukarıda.
kat.
Gel lan buraya.
Adam teras yapmış kendine. Şimdi yünü aşağı atacak filan.
Nerede? Aşağıda Berk.
Yatağa yattı bile o. <laughs>
Ver al yün attım.
Berk yatağa yattı bile.
Yün nerede lan?
Aşağıda la.
İki tane yün oldu Berk'in.
Ben yatıyorum, yatın dedi.
E Berk'in iki tane yünü var.
Ben bir tane attım çatıya.
S T L aldı onu ve Berk'e de vermedi daha.
Ben verdim, aşağı gitti, o da aldı.
Ula aşağı atıyor ve söylemiyor ya.
Nerede ya?
Berk yatıp alsana lan. Orada ya.
Söylesene o zaman, ne söylemiyor?
Söylüyordum. Berk almadı bir türlü. Alsana lan.
Hani ya?
Benim evimin içinde.
Ha.
Denize düşmüş sanki ya.
Allah'ım ya.
Ben dışarıda zannettim ya.
Allah'ım yarabbim.
Yeter lan yanınıza geliyorum şimdi sizi. Geliyorum lan yanınıza. Dayak manyağı yapacağım yukarıda. Çıkın lan. Gel buraya gel. Sen kimsin oğlum?
Kimin chest'i var? Chest diyorum size.
Herkes yatsın diye. Muammer abi kırma.
<laughs> Hadi neyse ben gidiyorum evime.
Yatağın sete şimdi şuraya koyuyorum yatağı.
Ben <laughs> ben her yer, ben bütün evleri yol yol yaptım. Çık lan.
Şimdi
Ben o yolu kıracağım.
Ne?
Ben o yolu kıracağım, istemiyorum.
Tamam, kırarım ben şimdi.
Ben kıracağım ben. Kıracağım ben o yolu. İstemiyorum o yolu çünkü benim. Evimin çatısından gidiyor. İstemiyorum.
ben evimi yapayım.
Tamam.
S T L. Hiç kızıl taşın var mı? Sana sistem kurayım.
Benim mi? Hiç kızıl taşım yok. Sen, senin evine koydum hep ben.
Tamam. Beyler be, ben evime sistem kuruyorum.
Heh, kolayı kolayı alıyorum. Aldım.
Kaç dakika oldu lan?
Sekiz.
Tamam.
Çok kısa oldu sanki.
Neyse bu burada bitirek ya. Yanına geliyorum dur.
Batuhan da ne yapacağım?
Yok, çok az oldu ya.
Neyse arkadaşlar video dışında ben kendi evini sonradan tamamlar. Sette gel.
Ne?
Neredesin lan?
Buradayım.
Ha, tamam. Gelin bir dakika. Bir şey alacağım. Herkes tabletlerini iki dakika bana versene be.
Niye?
Bir şey alacağım.
Ben benim mi?
Lan içimde kim var?
Versen de bir tabletini. Ayarlayayım.
Niye niye?
Versen bir ver.
Neye? Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Hayır bitirme bitirme bir dakika.
Durdurayım mı?
Hayır durdur be tamam durdur.
Batuhan çık lan evimden.